Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi'nin Türkiye temasları gündemdeki yerini koruyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yakın ilgi gösterdiği Mısır liderinin ziyareti sırasında, başta savunma güvenlik işbirliği olmak üzere 17 anlaşma imzalandı. Mısır ordusunu Türk savunma sanayi imkanlarıyla modernize etmek isteyen Sisi yönetimi, sürecin hızlı ilerlemesini istiyor. Mayıs ayında Türkiye'yi ziyaret ederek sektörün paydaşlarıyla görüşen Mısır Genelkurmay Başkanı Korgeneral Osama Askar'ın bir dizi silah alım talebini gündeme getirdiği ileri sürülmüştü. Roketsan yapımı tanksavar silahları Karaok ve Lumtas'ı tedarik etmek isteyen Mısır, bunun yanında hassas vuruş yeteneğine sahip topçu füzesi TRLG 230U envantere katma niyetini dile getirmişti. Korgeneral Askar'ın temaslarından yaklaşık 4 ay sonra Türkiye'ye gelen Sisi'nin, alım listesine yeni silah, platform ve mühimmat eklediği iddia ediliyor. Henüz teyit edilmeyen bilgilere göre Mısır yönetimi, İstanbul Tersanesi'nde ikisi inşa edilmekte olan Hisar sınıfı açık deniz karakol gemilerinden, OPV ilk etapta 4 adet edinmek istiyor. İlk saç kesiminden sadece 17 ay sonra TCG Akhisar ve TCG Koçhisar'ı denize indirip donatım faaliyetine başlayarak rekor hızda üretim gerçekleştiren İstanbul Tersanesi, bu gemilerden 8 tane daha imil etmeyi hedefliyor. Tepeden tırnağa Türk silah ve sistemlerinin kullanıldığı gemilerde dikey atım sistemi Midlas, hava savunma füzesi Hisarirf ve gemisavar füzesi Atmaca olacak. Korgeneral Askar'ın ziyareti sırasında da gündeme gelen bir başka iddia ise Kahire'nin Türk SİHA'larına ivedilikle sahip olma isteği oldu. Bayraktar TB2 ve Akıncı ile ilgilendiği iddia edilen Mısır ordusu, henüz belirsiz sayıda SİHA ile birlikte yüklü miktarda MAM, MAM-L ve MAMAT füzelerini tedarik etmeyi amaçlıyor. Bunun yanında Mısır ordusunda SİHA operatörü olarak görev alacak askerlerin eğitimi konusunda Türk şirketlerinin harekete geçtiği ileri sürülüyor. Kahire'ye SİHA teslimatının operatör eğitimiyle eşzamanlı ilerlemesi bekleniyor. Savunma ortaklığı konusunda Ankara-Kahire hattı büyük bir potansiyel barındırıyor. Mısır ordusu envanterindeki binlerce zırhlı araç ve tankın Aselsan imkanlarıyla modernize edilmesi masadaki planlar arasında. Zırhlı araçlara aynı zamanda modern stabilize, top ve görüş sistemleri entegre edilecek. İmza konulmuş anlaşmalar kapsamında Türk ve Mısır savaş gemilerinin karşılıklı liman ve deniz üslerini kullanabilmesinin önü açıldı. Yakın gelecekte Türk ve Mısır ordularının geniş ölçekli entegrasyonunu öngören süreç, savunma üretimindeki yoğunluğu artırmasının yanında, İsrail tehdidi altındaki Mısır ordusunun daha güçlü olmasını sağlayacak.